Bulancak Süme Köyü'ndeyiz. Süme Köyü e, aslında burada süme bıçaklarıyla da tanınıyor. Bulancak'ta bir marka aslında Süme Köyü. Çok değerli muhtarımız Mustafa Özdemir'le beraberiz. Muhtarım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Üçüncü dönemdir muhtarlık yapıyorsun.
Dördüncü dönem. Üç bitti, dördüncü dönem.
Dördüncü dönemdir, harikasın.
Evet.
Tebrik ediyorum seni de.
Teşekkür ederim.
E, muhtarım aslında burada e, bir tarımsal faaliyet yürütüyor. Sera tarımı yapıyor. DOKAP destekli almış olduğu serada domates üretimi yapıyor. Kaç yıldır yapıyorsun muhtarım?
İkinci yıl bu sene.
İkinci yıl.
Evet.
Bu sene bir farklılık var ama bu sene çünkü toprak düzenlemesinden sonra herhalde e,
Evet, e, biraz daha hızlı gelişme var. Fermente edilmiş bir tavuk gübresi kullandık burada. Bu sene
fermante edilmiş tavuk gübresi bildiğimiz, tanıdığımız e, bir yerden Mustafa e, Apaydın abiden, Necati Apaydın abiden aldın.
Necati Apaydın, evet, evet ondan aldık.
Evet.
Deneyelim dedik.
Evet.
Bu sene deniyoruz. E, sanki sonuçlarını da alıyoruz gibi. E, biraz daha hızlı büyüdü geçen yıllara rağmen.
Hı hı. Bu yapım aşamasında toprağı e, bu pelet gübreyle karıştırdın herhalde.
Evet, toprak gübreyle sürdük. Daha sonrasında bu malçları oluşturduk.
Malçları oluşturdun. Şimdi